Roxanne, Roxanne, all she wanna do is party all night. Goddamn, Roxanne, never gonna love you, but it's alright.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stickman oynayacağız ama kuralım şu. 3 kere ölürsem video bitiyor. Direkt bitiyor böyle. Hiç böyle çıkış falan yapmayacağım. Böyle ya bu arada şunu şimdiden söyleyeyim de. Video beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz yine beğenin. Bir dahaki videomuzda görüşmemek üzere. Bekle. Aa, öldüm. Birincisi gitti, 2 can kaldı. Şimdi bu maçı yenmem lazım. Ya sonraki maç. Ben buraları hızlandırayım. Ama ne uğradım, ben neden çıkamıyorum? Ha? Aha, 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 aha ya. Kardeşim biz usta stick fight'cılarız. Pa pa pa. Yani pum pum pum. Oha, bir adam ölmüş. Kardeşim bu video bitmeyecek, tamam mı? Congratulations oldu adam. Bir canım kaldı. Abiler ablalar, abiler ablalar, abiler ablalar. Öldürmeyin, Allah'ını seviyorsunuz. Bakın.
Ya sen geri zekalı mısın?